Merhabalar efendim. Hepinizi sevgilerimle, hürmetlerimle selamlıyorum. Sözlerime bir keşif hikayesiyle başlamak istiyorum. Miladi yedi yüz on sekiz yedi yüz doksan bir yılları arasında yaşamış döneminin önemli bilim adamlarından, farklı eserleri olan birisi İmam Halil bin Ahmet. Umman'da doğmuş Basralı bir ilim adamı. Bu zat hac görevini yerine getirmek için Mekke'ye gider ve Kabe'nin duvarında şöyle bir duada bulunur. Der ki, Ya Rabbi bana öyle bir ilim ver ki benden önce daha önce hiç kimseye kısmet olmuş olmasın. Daha sonra Hazreti Peygamber'i ziyaret için Medine'ye geldiğinde Medine sokaklarında bir adamın çocuğuna "Naam la, naam la la" diye seslenerek bir şeyler öğrettiğini görür. Ne öğretiyorsun çocuğa diye sorar. Adam, bu bize ecdattan kalma bir gelenektir. Adına neim derler. Onu öğretiyorum der. Arapçada evet anlamına gelen naam ve hayır anlamına gelen la ifadelerinin tekrarlanmasıyla birden zihninde bir ışık, bir kıvılcım uyanır. Fark eder ki naam la feulün, naam la la da mefaülün vezinlerinin anahtarıdır. Tahmin ettiğiniz gibi size aruzun keşfinden bahsediyorum. Tabii aruz hakkında ne düşünürsünüz bilmiyorum. Ama aruz bir hakikat ve bunu anlamak, bilmek ve genç arkadaşlarımıza, öğrenci kardeşlerimize de anlayabilecekleri şekilde aktarmamız gerekiyor. Ben de dilimin döndüğünce böyle bir kayıt hazırlamaya çalıştım. Buyurun efendim, kaydımızı izleyelim.
Aruz vezni ya da ölçüsünü anlatmaya başlarken söz edilmesi gereken iki temel kavram düzen ve ahenk kavramlarıdır. Kainat bir düzen ve ahenkten ibarettir. Hayat düzen ve ahenkle devam eder denmektedir. Ahenk en genel tanımıyla renkler, duygular, fikirler, bir bütünü teşkil eden parçalar arasındaki uygunluk, uyum, düzen şeklinde açıklanmaktadır. Peki biz bu düzenin ve ahengin varlığını nereden, nasıl öğreniyoruz? Hem ilmi kaynaklar hem de ilahi kaynaklar bize bir düzenin, bir ahengin varlığını haber veriyor. Diğer yandan insanı insan eden zeka, hareket, ruh ve duygulara sahip olması ve böylece eskilerin zevk-i selim dedikleri estetik zevk ya da güzele meyilli olması özellikleriyle atipik değil ise insan karşımıza çıkıyor. Ve insan eseri olan bu değerlerin güzel oluşunu ölçülü, düzenli ve ahenkli olmasıyla açıklıyoruz. Bu bilgilerden sonra aruzun bir şiir ölçüsü olduğunu, Arapça bir kelime olduğunu söyleyelim. Çadırı ayakta tutan direk, e, ritim anlamını karşılayan deve yürüyüşü gibi anlamları var aruzun. Aynı zamanda ölçüden bahseden ilmin de adı.
Kabe'nin bir adı aynı zamanda. Aruz şiirin ritmini işleyen onun müziği, ahengidir. Aruzu anlamak için ilk anlaşılması gereken kavram tefile kavramıdır. Müzikte sesleri nota ile gösterilmesi gibi aruzda da ritim tefile ya da vezin adı verilen şema, kelime ya da modellerle artık nasıl derseniz gösterilir. Tefile eski yazıdaki F, ayın, lem harflerinden meydana gelir. İşte genelde fail şeklinde yazabildiğimiz bu kök Arapça kelime türetme kurallarıyla çoğaltılarak sekiz tane temel tefile elde edilir. Bu tefileler de farklı şekillerde sıralanırlar. Bahir ya da kalıp dediğimiz ölçü unsurlarını meydana getirirler. Aruzun bir başka önemli unsuru da hece yapısıdır. Üç çeşit hece vardır aruzda. Açık hece kısa ünlüyle biten hecedir. Nokta ile gösterilir ve bu heceler kısa okunur. Kapalı hece çizgiyle gösterilir, ünsüzle ya da uzun ünlüyle biten hecedir. Bir de iki hece gibi bir uzun bir kısa okunan hece türü vardır ki bunlar mest ve aşk kelimelerinde olduğu gibi çift ünsüzle ya da yar ve dost sözcüklerinde olduğu gibi bir uzun ünlüden, ünlüden sonra gelen bir veya iki ünsüzle biten heceler. Peki aruz ne işe yarar? Aruz şiirin ahengini duymamız için bir araçtır. Şairin ustalığının bir göstergesidir. Aynı zamanda şiirin ezberlenmesini, okunmasını ve bestelenmesini kolaylaştırır. Bir örnekle açıklamaya çalışalım. Fuzuli'nin fâilâtün, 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 failün kalıbıyla yazılmış bir beytinde dost bi per va felek bi rah müdevran bi sükun derd çohem derdi yoh düş men kavita li zebun şeklinde okumaya çalışırsak ne dediğini anlamasak bile bir inleyiş, bir ah, ah ifadesini adeta hissediyoruz. Dost ilgisiz, felek merhametsiz, dünya telaşlı, işte herkes kendi derdinde, dert çok, dert ortağı yok, düşmanım kuvvetli, işte talihim bana küsmüş gibi. Her şeyiyle şikayet, baştan aşağıya fer, feryat olan şiir, işte bu fâilâtün, fâilâtün vezniyle bir ahın inleyişin de e, duyulmasını sağlamaktadır. Çok karışık gibi görünüyor ama tekrar hatırlatıyorum, hatırlatıyorum. Tefilelerin bir anlamı yok. Aruz ölçüsü kullanmak isteyen bir şair şiirine başlarken bir kalıp belirliyor. Şiirinin bütün kelimelerini bu kalıbın belirlediği uzunluk, kısalık ve açıklık, kapalılık esaslarına göre seçiyor. Bütün şiiri baştan sona aynı kalıpla yazıyor ve bütün mısralar şiirin anlam bütünlüğüne uygun olmak durumunda. Meraklısı için de söyleyelim, Kur'an-ı Kerim'de de farklı ayetlerde aruz ölçüsünün olduğunu görüyoruz.
Aruzu Arap şiirinde ortaya çıktıktan sonra İranlılar, Türkler, işte Afganlılar, Müslüman Hintliler ve Pakistanlılar da kullanmış. Ortak klasik bir vezin haline gelmiş. Ve Türk Edebiyatı'na on birinci yüzyılda e, girmiş Yusuf Has Hacib'in Kutat Kubilik adlı eseri Aruz'a yazılmış ilk eser. on birinci yüzyıldan başlayan ve on dokuzuncu yüzyıla kadar gelen e, klasik Türk şiirinin de nazım ölçüsü. Yani biz on asır neredeyse bunu kullanmışız. İşte Mehmet Akif Ersoy, Yahya Kemal, Faruk Nafiz gibi şairlerimiz bu ölçüyü kullanmışlar. İstiklal Marşı, Çanakkale Şehitlerinin şiirleri de yine Aruz'da yazılmış şiirler. E, genç arkadaşlarıma şunu hatırlatmak istiyorum. Aruz yüz otuz sekiz kalıptan oluşuyor. Edebiyat, müzik, matematik gibi bir ilim ve sanat dallarıyla olan bağı nedeniyle medeniyet tarihinin de önemli bir unsuru. Fakat e, Türk şiir tarihi e, Türkçenin fonetiğine uygun olan e, yirmi kadar vezin içinde en çok altı tane kalıp kullanmış. Yani öyle onlarca kalıp falan kullanılmamış Türk şiirinde. Peki ne yapmak gerekiyor? Neden var? Bir kere kalıpları ezberlemenin bir faydası olmayacak. Kalıbı ezberlemek yerine ritmi duymak daha faydalı. Bu ritimleri günlük hayatta da duyabiliriz. Yani illa e, faal tefilesiyle oluşturulmuş e, tefilelere gerek yok. Mesela deyimlerle yapabiliriz. İşte yahuyundan, yahuyundan, yahuyun feilatün, feilatün şeklinde. İşte ne bileyim hapı yutmak, feilatün. İşte süpermarket, mefailün. Bazı isimlerin de kendine has ritimleri var. İşte Mehmet Akif, failatün gibi. Unutmayalım, aruz müzik kulağımızı yoklamak ve şiirin sesini duymak için bir şans, bir fırsat. Aruz kültürlü, bilgili her insanın hürmetini ve takdirini sonuna kadar hak eden bir bilim dalıdır.
Efendim, bu kayıttan sonra modern şiir anlayışlarının karşısında olduğumuz düşünülmesin. Biz insan eseri olan her türlü sanat değerine itibar edenlerdeniz. Bendenizle gerek aruzla, gerek heceyle, gerekse modern usullerle şiir yazmaya teşebbüs eden birisiyim. Belki bir gün kısmet olur, buradan onları da paylaşırız. Hepinizi sevgilerimle, hürmetlerimle Allah'a emanet ederim efendim. Hoşça kalın.